Midem. Midem çok ağrıyor. Allah cezasını versin onun. Bak döndü geldi.
Sultanım, nasıl eğildi ama önünüzde, eteğinizi öptü.
Şu ilaçtan bir iki damla daha ver. Geçmedi sancım. Yüzünü görmeye tahammülüm yok.
Sultanım, uzansanız biraz, dinlenseniz.
Bugün perşembe. Hünkârıma gideceğim. Hazırlanmam lazım.
Sultanım, pek iyi değilsiniz.
Ateşler içinde yansam da gideceğim.
Sultanım, hükümdarımız odasında değil, çıktılar.
Nereye gittiyse döner. İçeride beklerim.
Hareme, Hürrem Sultan'ın dairesine gittiler sultanım.
Gülnihal, sen mi geldin?
Evine hoş geldin Hürrem.
Sultanım, madem rahatsızsınız dairenize dönün, dinlenin lütfen.
Hürrem Hatun nasıl döndü İbrahim? Nasıl?
Masumiyeti tespit edildi, öyle döndü. Lakin endişelenmeyin. O artık kimseye zarar veremez.
Emin değilim. Ondan tam kurtulmuşken geldi. Şimdi de hünkârımla birlikte. Hem de perşembe gecesi.
Sultanım, istirham ederim. Mahreminizle ilgili konuşmayın. Zira beni alakadar etmiyor. Ben sadece sizin hayatınızı ve Şehzade Mustafa'nın istikbalini güvence altına almaya çalışıyorum. Korkularınız yersiz. Hürrem Hatun da anladı artık vazgeçilmez olmadığını.
Hünkârım, çok özledim seni. Hasret kaldım.
Gönderdiğin mektup içime işledi. Beni bu kadar çok mu sevdin?
Çok seviyorum. Yeni mi anladın?
Sözlerin çok üzdü beni. Ben sana haksızlık yapmam.
Canımın acısından ellerim yanıyordu. Ne yazdım bilmiyorum. Seni kaybettim sandım. Ama söz, bundan sonra yüzünü güldüren Hürrem olacağım. Kavga yok. Çocukluk yok. Büyüdüm.
Sen neler söylüyorsun Hürrem? Bu kadar çok mu canın yandı senin?
Süleyman. Sayende bir aile oldum benim. Ailemin huzurlu olması için canımı vermeye razıyım.
Hadi kızlar oyalanmayın. Her şeyi bir güzel yerleştirin. Hürrem Sultan bir bak istersen. Eksik bir şey varsa gidip alsınlar eski saraydan.
Gülnihal baksın. Nigar Kalfa, bir şey soracağım. Şimdi herkes biliyor mu ben masum?
Sultanımız bizzat kendi duyurdu masumiyetinizi. Allah'tan Ruhsar Hatun görmüş hadiseyi. Yoksa şaibe nasıl kalkardı ortadan?
Ruhsar Hatun kim?
Cariyelerden biri cinayeti görmüş. Sen olmadığını söyledi.
İbrahim, beni oyuna getirdin. Kandırdın beni.
Senin haberin yok muydu?
Kim yapmış? Katil kim?
O belli değil.
Bu haremde bir katil var. Ve biz bilmiyoruz. Tehlikeli. Çok tehlikeli. Validem, beni çağırmışsınız.
Hazırlan Hürrem. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Endişelenme. Hatice'nin sarayına gidiyoruz. Sen de gel istedim.
Ben mi?
Ne oldu, gelmek istemiyor musun?
Hayır, hayır. Çok mutlu olurum validem. Sağ olun.
Öyleyse git hazırlan. Birazdan çıkacağız.
Sultanım, Sümbül Ağa Sadıka'yı istediğiniz gibi hazırlıyor. Ne vakit haber verelim hünkârımıza?
Güzel. Sümbül'ü gönder, biz çıkarken haber versin.
Hünkârımız ya istemezse?
Benim gönderdiğimi söylesin ki bir aksilik olmasın.
Gözünü çocuklardan ayırma sakın. Gidiyorum.
Merak etme, ben hep yanlarındayım, aklın kalmasın.
Hürrem Sultan, bir yere mi gidiyorsun?
Valide Sultan davet etti. Hatice Sultan'ın yeni sarayına gideceğiz.
Valide Sultan'ı affettirdin kendini maşallah. İyi iyi, hadi bakalım.
Validem bekler beni.
Gülfem Hatun? Validem yok mu?
Valide Sultanımız ve Hatice Sultan Hürrem Hatun'u da alıp at meydanındaki saraya gittiler. İbrahim Paşa ile düğünden sonra kalacakları saray.
Ee, bana kimse haber vermedi.
Valide Sultanımız böyle uygun görmüş. Gülşah, ben Mihrimah'ın karnını doyurmaya gidiyorum. Sen Mehmet'e göz kulak ol ne olur.
Tamam, merak etme sen. Sultanım, sizi nasıl çağırmazlar? Hürrem Hatun'un yerine sizin gitmeniz lazımdı.
Hatırlatma Gülşah. Valide Sultanım da artık onun yanında. Beni gözden çıkardı belli ki.
Valide Sultanımız da Hürrem Hatun'dan hoşlanmıyor. Onu yanına alıp sizi bırakması tuhaf değil mi sultanım?
O hatun efsunlu sanki. Başına her ne gelirse bir anda kurtuluyor. Şanslı. Yapacak hiçbir şey yok.
Valide Sultanımızın size olan sevgisini hepimiz biliyoruz. Sizi hep koruyacaktır. Eminim.
Beni bir tek hünkârımın sevgisi korur.
Mehmet nerede?
Mehmet! Mehmet! Mahidevran! Ne oldu?
Suya düştü hünkârım. Çok şükür bir facia atlattık.
Mehmet'im, şehzadem. Tamam, tamam. Bütün bunlar olurken siz neredeydiniz? Neden sahip çıkmıyorsunuz şehzadelere?
Gözümüz üstlerindeydi hünkârım. Oynuyorlardı, bir anda oldu. Mahidevran Sultanımız öyle bir koşup kurtardı ki.
Alın giydirin. Üşütmesin.
Baba.
Oğlum. Mustafa'm.
Tamam korkma. Korkma geçti. Allah senden razı olsun Mahidevran.
Hünkârım. İyiler değil mi? Çok şükür.
Gidelim, kardeşimle gidelim. O çok korktu.
Tamam Mustafa'm gidelim. Sen çok mu üzüldün Mehmet için?
Evet.
Mahidevran. Mahidevran. Mustafa kardeşiyle gitmek istiyor. Haydi gidelim.
Burada yatırın şehzademizi. Dairesine daha sonra alırsınız.
Sultanım, bağışlayın beni. Siz olmasaydınız maazallah.
Sus, Allah korudu. Bir daha yanından ayrılırsan seni atarım suya. Mustafa. Canım oğlum üzülme artık. Sen kurtardın onu. Siz etmeseydin görmezdik.
Aslan parçası. Mustafa'm her daim korur kardeşlerini. Öyle değil mi?
Hoş geldiniz sultanım.
Daye Sümbül Ağa'yı da al gel. Sarayın tadilatı hususunda mimarbaşı da gelsin. Tarif edeceğim şeyler var.
Tamam sultanım. Lakin bir havadisim var size.
Ne oldu?
Şehzade Mehmet Hasbahçe'de suya düşmüş.
Ne?
Ha?
Endişeye mahal yok. Kurtuldu şehzademiz. Durumu gayet iyi.
Nerede torunum?
Mahidevran Sultanımızın dairesinde bakıyorlar.
Mahidevran mı?
Sultanımız yetişmiş, kurtarmış onu.
Hemen gidelim. Hadi.
Oğlum, Mehmet.
Ne oldu anlatsana.
Has bahçeyi çıkardı Mustafa'ya hava alsın diye. Mehmet de geldi. Kardeşiyle oynuyorlardı. Cariye de vardı başlarında. Bir an yalnız bırakmış. O sıra düşmüş suya. Son anda çıkardım sudan.
Mustafa'm nasıl?
Nasıl korkmuştur? Mustafa çok düşkündür kardeşine Hürrem. Perişan olmuştur.
Mustafa iyi. Hünkârımızla birlikte.
Sen benim oğlumu kurtardın. Teşekkür ederim.
Bir kurşun mu döktürsek? Önce yangın, şimdi bu. Mustafa.
Torunların iyi validem, rahat ol. Mahidevran sağ olsun.
Çok şükür.
Müsaadenizle ben Mehmet'i götüreyim. Sultanım, Allah razı olsun sizden. Bana oğlumu verdiniz.